Short English Tips, Pratik İngilizce Bilgiler. Bugün İngilizcede the'nın kullanımını ele alıyoruz. The'yi biz belirli bir kişi, belirli bir nesne veya kavramdan bahsederken kullanıyoruz. The'yi biz cümlede kullandığımızda karşıdaki dinleyici belki binlerce, milyonlarca olan türden sadece bir tanesini kafasında canlandırabiliyor. Mesela karşıdaki kişiye diyorum, bana masanın üstündeki telefonu getirebilir misin? Konuşmacı milyonlarca masa içinden hangi masa olduğunu ve milyonlarca, milyarlarca telefon içinden hangi telefon olduğunu biliyor, kafasında canlanıyor. Hemen örnek içinde görelim. Burada iki kişi sohbet ediyor. Biri diyor ki I saw a long snake in the garden. The snake was scary. Yani ben bahçede uzun bir yılan gördüm ve yılan korkutucuydu. Burada bahçeden önce the kullanılmış. Neden? Çünkü karşı tarafın aklında milyonlarca bahçeden bir tanesi canlanıyor. Konuşmacı hangi bahçeden bahsedildiğini biliyor. Ve ikinci tarafta da yılandan önce the'yı kullanmasının sebebi artık bahsedilen yılanın hangi yılan olduğu belli. Bahçede görülen yılan. Milyarlarca belki yılan var ama dinleyicinin kafasında sadece bir tane yılan canlanıyor. Hemen başka bir örnek daha yapalım. Can you open the window please? It is quite hot here. Yani pencereyi açabilir misin lütfen? Burası bayağı bir sıcak oldu. Burada pencereden önce the'nın kullanılmasının sebebi dinleyicinin hangi pencereden bahsedildiğini bilmesi. O odanın içinde bulunan pencere. Şimdi de the'nın diğer kullanımlarına bakalım. The'yı biz İngilizce'de superlative adjectives yani enli cümlelerden önce kullanırız. Mesela Tom is the tallest boy in the class. Tom sınıftaki en uzun çocuktur. Yine the'yı biz müzik aletlerinden önce de kullanırız. Mesela Jane can play the guitar very well. Jane gitarı çok iyi bir şekilde çalabilir. Yine the'yı Kingdom, Republic, States veya çoğul S harfini içeren ülkelerden önce de kullanırız. Mesela the United Kingdom, the People's Republic of China, the United States veya the Netherlands gibi. The'yı yine evrende tek olan, bir tane olan şeylerden önce kullanırız. Mesela the sun, güneş, the moon, ay, the earth, dünya, the sky, gökyüzü veya the internet yani internet gibi. Yine biz the'yı nehirlerden, denizlerden, sıra dağlardan veya gazetelerden önce kullanabiliyoruz. The Amazon River, the Black Sea, the Alps veya the Times gibi.